Akşam saat on buçuk civarı, saat yedide çıkmıştık Priştine'den. Ee, şu an Karadağ sınırındayız. Şurası. Burası da karların olduğu yer. Aşağısı otuz derece ama dağ o kadar soğuk ki ve yollar çok çok dolambaçlı. Sürekli böyle zikzak çekiyor. O yüzden mideniz hassassa mutlaka ilaç alabilirsiniz. Gece saat üçte buraya vardık. Yol bayağı, <laughs> bayağı, bayağı, bayağı sıkıntılıydı. Nasıl tarif etsem diye düşünüyorum da. Yollar çok virajlıydı ve inanılmaz herkese gereksiz bir <laughs> mutluluk verdi. Son ses, müzikler açık, herkes şarkılar söylüyor. Ama bilmiyorum, <laughs> şey yapamıyorum. Çok da insanlara bir şey söylemek istemiyorum ama neden o kadar mutlular bunu da anlamadım. Hani <laughs> mesleğimiz bu ama neyse, ben o mutluluğa eşlik edemedim çünkü uykusuzdum. Şimdi <sighs> otelimi aramaya çalışıyorum. İşin kötüsü onlara da ulaşamadım. Ee, bakalım. Haritada da yerleri yok. O yüzden bir mücadele, bir macera. Yaklaşık bir yarım saatlik bir yürüme kısmı var. Gün içerisindeyken işte böyle geceleri de çok fazla uyuyamayınca uyunmuyor. Ya da bende ki geziler çok hızlı oluyor. Yarım gün orada, yarım gün orada, yarım gün orada. E, doğal olarak insan biraz yıpranıyor. Sonrasında düşünme becerim azalıyor, konuşma becerim azalıyor. Neyse, şimdi devam ediyoruz. Günaydın. Şimdi burası hostelin dış tarafı. Şurada bir oturma alanı var. Hostel de değil gerçi, otel. Burada da minnacık bir mutfak var. Bugün kahvaltımızda iki seçenek bulunmakta. Bunlardan birincisi mikro sponsorluğunda <laughs> nohutlu bulgur pilav. Bir tanesi de ne olur ne olmaz. Ah, sıcak bir şey geliyor şuradan. Bunlardan bir sürü var. İlk nohut pilavla başlayacağım. Çünkü sıcak su bulmak daha kolay ama her zaman böyle tava falan bulunmuyor. Buradan tavayı bulmuşken değerlendirelim. Evet, kahvaltımızda nohutlu bulgur pilavımız ve papatyasını çok fazla koyduğum papatya çayım var. Bir de ek olarak her şey hazırlıklı bir noodle. Kahvaltımız böyle başlıyor. Ben bundan dumanlar çıkınca pişti zannettim de hiç de hiç ısınmamış, buz gibi olmamış. Ama tabii ki de yiyeceğim. <laughs> Çünkü tencereyi yıkadım. Bir daha şimdi onu ısıtıp tekrar yıkamak. Böyle güzel bir şekilde yenir. Karadağ'ın başkentinden, Podgorista'dan merhaba. Yanda King bilmem ne parkı var. Fakat orası kapalı. Nedenini bilmediğim bir sebepten dolayı. Şimdi şöyle şehrin merkezine doğru gidiyoruz. İlk başta turistik olarak gördüğüm haritadaki yerlere gideceğiz. Ondan sonra da, e, şehrin merkezine beraber gezmiş olacağız. Bu sesi duyunca da yeşil ışık yanıyor yayalar için. Ta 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 diye böyle agresifleşiyor birden. Ya sabahları insanlar şu yollardan yürüyorlar. O kadar güzel ki. Çok güzel. Her yer yemyeşil. Çok hoşuma gitti. Ee, bu gezi boyunca her gittiğim ülkede yüzde seksen yağmur gösteriyordu. İlk iki günü pas geçtik. Yağmur yakalanmadım. Burada da yavaş yavaş gece yağmış ama şimdi yavaş yavaş böyle çiseliyor gibi. Bakalım. Umarım çok fazla ıslanmayız. Islanırsak da yağmurluğum var bunun için. Bir de gizli silahım, şemsiyem var. O da şu ah, küçük çantanın içinde saklanıyor. King Nikola heykelinin yanındayız. King Nikola bin sekiz yüz altmış ve bin dokuz yüz on sekiz arasında, e, Karadağ'a hüküm sürmüş, hükümdarmış. Tarihleri, e, sallamış olabilirim <laughs> baktım ama ne kadar aklımda kalıyor bilmiyorum. E, böyle bir heykel. Buraya gelince görülmesi gereken bir yer olarak geçiyor. Burada da galiba bir belediye binası var. Çünkü üstünde bayrak da yok. Gezmeye devam. Burası Bega Osmanika Köprüsü. Osmanlılar bu topraklarda dört yüz yıldan fazla hüküm sürmüşler. Ve, e, burayı da bir paşa tamir ettirmiş. O yüzden buraya da onun ismini vermişler. Yalnız suyun rengi o kadar güzel ki. Bilmiyorum ne derecede yansıyordur ama çok güzel gözüküyor. Şurada da aslında bir kale var. Kalenin üst parçaları varmış gibi gözüküyor. Yağmur biraz hızlanmaya başladı artık. Onu da şapkamızı takabiliriz. Zamanı geldi galiba. Evet. Artık daha kuruyuz. Su o kadar temiz ki. İnanılmaz temiz bir su var. Şu arkamda <laughs> parmağımla gösterdiğim yer, e, ne yazıyor haritada? Sosyal Partija Demokrasiya. Yani herhalde sosyal bir partinin binası anladığım kadarıyla. Gerçekten değişik bir, e, lügatta <laughs> yazıldığı için okumakta da zorlanıyorum. Şimdi yürüyüşümüze devam ediyoruz. Ve şemsiyemle beraber. Tesla taksi, Allah'ım sen nasip et. Şöyle bunu da yapalım.
Evet, bir pizza bir kırk, bir buçuk euro civarlarında. Hamburger bir buçuk euro civarında. Genel olarak şöyle. Fiyatlar çok yüksek değil. Ee, bir de fırına bakalım. Yani dışarıda asla yenmeyecek derecede değil. Baktığımızda Türkiye'yle aynı fiyatlara denk geliyor muhtemelen. Hatta daha ucuza denk geliyor. Burada da bir pastane var. Çok güzel kokuyor. Şimdi burada bir sıraya girelim. Burada tatlılar yaklaşık bir, bir buçuk euro bantlarında. Simitlere ve poğaçalara bakacak olursak onlar da bir euro. Şu yukarıdaki donutlar. Şunlar yetmiş cent, doksan cent, ee, bir euro şu kocaman şey. Pizza dilimleri var gibi gözüküyor. Uzun olanlardan aldım. Şimdi bakıyorum. İçinde peynir varmış. Hmm. Başka bir şey daha var. Ne olduğunu çözemedim. Ama kötü değil. Et mi onu da anlayamadım. Vejetaryen dedim aslında ama domuz eti çıkıyor. Ondan uzak durmak için vejetaryen diyorum. Her ne kadar ot yemeyi hiç sevmesem de güzel. bir euro için bence gayet başarılı ve doyurucu. Burası da Podgorica'nın üniversitesi. İsminin hangisi olduğunu emin değilim. Şu köprü elimde şemsiye olduğu için gösteremiyorum. <laughs> Ekranı kapatan ve açıldığında gördüğünüz köprü Millennium Köprü. Buranın simgesi olarak gözüküyor. Burada ben bir tane form sitesinde okudum sadece burasıyla ilgili bilgileri. İşte o kadar kalabalık ki yer bulamıyorsunuz, işte köprüde resim çekilmeniz bir saat sürecektir falan yazıyordu. Şu an hiç kimse yok. Çoğu dükkan kapalı, sebebini bilmiyorum. İncin top oynuyor ve saat on buçuk, on bire doğru geliyor. Sebebini bilemiyorum. Bakkallar, marketler, her yer kapalı. Evet. Tüm dükkanlar kapalı. Burası böyle bir alışveriş sokağı. Şehir merkezine doğru devam ediyoruz. Burası şehir merkezi olarak gözüküyor. Bir tane tatlış. Merhaba. Bu arkadaşın tavsiye ettiği pizzacıdayız. Bunlar iki, iki buçuk euro bantlarında geçiyor. Buradan yemeyeceğim çünkü az önce yedim. Ama güzel gözüküyorlar. Sakin sakin yürümeye devam ediyoruz. Burası Eskişehir'in, Eskişehir galiba. Eskişehir'in merkezi, yürüme alanları. Pazartesi günü burası galiba bizim bizde bayramın birinci günü. Ama ne alaka? Bunlar Müslüman değiller. Ramazan bayramı için kapatsalar da çok saçma. Tam çözemedim. Saat on ikiye geldi. Oo, Türkiye'de on ikide bir esnaf dükkan açmayacak. Hakkında neler neler söylenir. Şey derler, paraya doymuş bu. Yok bilmem ne. Ya da daha farklı şeyler. Pandemi sürecinde de sokağa çıkma yasaklarında ben çalışmaya devam ediyordum. O zaman da dışarı çıktığımda böyle hiçbir şey yoktu. Şu anda <laughs> onun gibi, hayalet şehir gibi. Sadece geçen bir arabalar var. Onun dışında herhangi bir canlı yok. Bu havalimanına gece saat üçte gelmiştik. Şimdi saat on iki. Yaklaşık bir iki üç saatte Podgorista'ya gezdim. Şimdi Budva'ya gideceğim. Budva biletleri altı euro. Bu arkamda gördüğünüz sarı, eee, dolmuşa bineceğim. Yolculuk ne kadar sürdüğünü bilmiyorum. Yol çok yakın gözüküyor aslında ama muhtemelen yol bozuk olduğu için tekrar bir buçuk iki saat sürecektir. Ama oraya vardığımda da mutlaka sizleri bilgilendirmiş olurum. Şimdi Budva'ya geldim. Bayağı yağmur yağıyor burada da. Ee, <laughs> burası aslında yazın mükemmel bir yermiş. Çok güzel bir sahili var. Çok güzel, yukarıdan gördüm dağdan aşağı inerken. Ee, şimdi buraya biraz gezeceğiz yağmurda. Çok susadım. Otogarda iki euroya yakındı su fiyatları. O yüzden buraya bekledim ama burası da kapalı. Bugün anladığım kadarıyla, e, tatilmiş. Bizim bayram tarzında bir bayram varmış. Otel sahibi İngilizcesi çok iyi değildi, anlatmaya çalıştı ama çok iletişime <laughs> geçemedik. Ama bugün kapalı olduğunu biliyorum en azından birçok yerin. Ben biraz etrafta nerelere gidebilirim hem buna bakayım hem de çantamı bırakabileceğim bir luggage room bulayım. Burada da bilgisayarım var. Ah. Hadi görüşürüz. Budva'nın iç tarafları. Ee, burası yoğun turistik alan olarak gözüküyor. Ben de haritadan gördüm burada ne var diye. Anladığım kadarıyla sadece normal restoranlar, mağazalar var. Alışveriş yapılabilecek yerler var burada. Ee, oteller var. Yemek yemek isterseniz restoranlar var. Bu şekilde. Aslında buranın olayı sahil kısmı. Şu an sahilden uzaklaşıyoruz her atmış olduğumuz adımda. Ben de evet, Budva şimdi başlıyor aslında. Burası sahil. Özellikle yaz dönemleri içerisinde Keyifle yüzebileceğiniz bir yer. Denizin çok güzel olduğu söyleniyor. Özellikle bize buradaki konuşmuş olduğum insanlardan şunu fark ettim ve öğrendim. Buraya Ruslar çok ağırlıklı olarak geliyormuş. Biraz daha üst elit kısımdaki Ruslar buraya, daha alt tabakadaki Ruslar da Türkiye'ye, Antalya'ya geliyorlarmış. Böyle bir bilgi öğrendim. İşin ilginç tarafı öyle sahil kum değil, taş. Gerçi taş olan yerler daha da temiz oluyor. Ama alışkın olduğumuz o kumlu sahillerden değil. Ama manzarası çok güzel. Şimdi biz de şurayı gösteremiyorum ama oradaki e, yarımadanın ucuna gidiyoruz. Orada bir e, castle var ve bir de cami var. Oraya bakacağız. Biraz daha Old Town diyorlar, eski şehir kavramında. Bir yandan da yerler çok şöyle su dolu. Ayakkabıların içine çok girmemesi için dikkat etmem gerekiyor. Hayat çok zor ama eğlenceli. Gezimiz devam ediyor. Hatta size biraz şöyle izleteyim. Burada da restoranlar var. Oo, burada bayağı su var yerlerde. İç taraftan yürümek daha iyi bir seçenek ama buranın manzarası daha güzel. O yüzden sizleri buradan götürüyorum şu an. Konuşurken de insanlar bakıyor. Çok garip. Ben de çekiniyorum o yüzden biraz. Evet, Old Town kısmına girdik. Gerçekten çok güzel sokaklar. Gerçi onu dik değil, yan tutmam lazım. <laughs> Bunu öğreneceğim inşallah. Baksanıza sokaklara, mükemmel. Buradan devam edelim. Pizza ve kola iki buçuk euroymuş. Büyük bir dilim pizza ama bayağı büyük. Yani yeterli miktarda olacak. Doyurma kapasitesi yüksek bir şey. Bildiğim böyle birden dışarıda plazalar tarzında şeyler vardı. Birden dönem değişti. Baksanıza şu evlerin güzelliğine. Çok güzel. Bak burada yaşamak isterim. Şu an karar verdim. Gayet hoş gözüküyor. Şuradan devam ediyoruz. Burada magnetçiler var. Bol bol hediyelik eşya satan kişiler. üç euro, iki euro bantlarında satıyorlar. Bu yoldan devam edeceğiz. Burası Sveti Ivana Katedrali.
Burası da bir meydan. Çok güzel bir, çok hoş ya. Mimarisi tam eski dönemlerdeki gibi insan hissediyor. Her yer, her sokak ayrı mükemmel. Burada da ufak bir kilise var. Kilisenin etrafında da surlara doğru gidiyoruz şimdi. Wow. Beraber keşfediyoruz buraları. Yağmur bu kadar çok olmasa o kadar daha güzel olacakmış ki. Şuradan gidelim. Buradan yolumuza devam ediyoruz. İlerleyen tarafta birazdan tekrar açarım kamerayı. Suyun temizliği mükemmel. O kadar temiz ki. Baksanıza şu berraklığa. Mükemmel bir su kalitesi. Buraya kesinlikle yazın gelinmesi gerekiyor. Thank you. Ve kesinlikle Haziran dönemleri içerisinde buraya gelebilirsiniz. Ve yüzmek için de çok çok güzel bir yer. Ben video çekmeyi unuttuğumu fark ettim. Az önce kalenin orada böyle resimler çekiyordum. Sonra oradaki insanlar resim çekmemi istedi. Böyle birkaç kere aşağı eğdim, böyle bir şeyler yaptım. Baktım sıra oldu. <laughs> En az sekiz dokuz kişinin böyle resmini çekmeye başladım. Kişi başı bir euro alsam aslında var ya, of. Ah, çok güzel bir yer buldum. Ah, çok güzel gözüküyor. Azıcık dileneyim de benim de resmimi çekerler belki. <laughs> Şaka gibi bir olay. Gözlüğümü kaybettim. Nereye koyduğumu bilmiyorum. Resim çekilirken çıkartıyordum. Az önce resim çekerken insanları muhtemelen orada çıkarttım. Şimdi resim çektiğim ve geçtiğim tüm yollara geri bakıyorum. İşin kötüsü kaybolmak için de ara sokaklara girdim. <laughs> Şimdi kaybolmaya çalıştığım yerde öğrenerek gezdiğim yerlere bakıyorum. Gözümü bulamazsam gezinin geri kalanında yarı kör bir şekilde <laughs> yarım yamalak görerek devam ettireceğim. Türkiye'deyken hep kırıyorum. Gözlükler çok çabuk kırılıyor benim. Ondan sürekli yedekleri var çerçevelerde. Ama böyle daha önceden kaybetmemiştim. Ama çok fazla kırmıştım. Neyse, umarım beraber buluruz. Ya da ben tek başıma bulurum, siz de bu sevince ortaklık edersiniz. O da olabilir. Buranın simgesi bu balerin aslında. Bunun hikayesini henüz bilmiyorum. Birazdan araştırmış olurum. Ee, araştırdığımda da sizlere anlatmaya çalışırım mutlaka. İnternet sıkıntısından dolayı oranın hikayesine bakamadım. Şimdi buraya devam ettiğimizde plaja gidiyormuş. O yüzden bu yolu takip ediyorum ama su o kadar güzel ki. Çok berrak. İnanılmaz hoşuma gitti. Buraya gerçekten yazın kesinlikle gelinir. Ben kendime plan olarak <laughs> şu an oluşturuyorum zihnimde. Normalde gezdiğim bir ülkeyi tekrar gezmekten çok keyif alan bir insan değilim. Hep yeni bir yer görmekten keyif alıyorum. Ama burası gerçekten de tekrar gelinebilecek bir ülke ya. Yani doğal güzellikleri çok fazla ve ben buranın denizine çok merak ettim. İlk başta bir böyle hoşuma gitmedi, biraz taş geldi ilerisi. Ama <clears throat> burada da kayalar var.
Eğer dalmaktan da keyif alıyorsanız bu kadar berrak suda bence birçok balık türü vardır. Kesinlikle sizlere de tavsiye ederim. Budva'nın eski şehir kısmına gerçekten de bayıldım. Şuradaki iskeleye çıktım. Oradaki iskelede tahtalar yoktu. Aksiyonlu yeri çekmeyi unutmuşum. <laughs> yüzde on şarjım kaldı. O yüzden idareli kullanmam lazım. Buradan da Kotor'a geçeceğim. Şu sabah yağmurdayken yürüdüğüm yol. Burası onun arka yol tarafı. Şuradaki bakkala bıraktım. Oradan bir tane su almıştım. Su aldığım kadına sordum ki bu luggage room nerededir? Yani çantamı nereye koyabilirim? O da koy buraya dedi. Böyle her an kapatıp gidecekmiş gibi bir ortam var. Çünkü hiçbir yer açık değil. Bir o açık, bir de şurası açıktı. Ama sağ olsun abla güler yüzüyle çantamıza koyup kollamış. Şimdi emanetimizi geri aldık ve Kotor'a doğru yola çıkıyorum. Otogara doğru şimdi gidiyorum. Ama baksanıza neden Karadağ dediklerini anlıyor musunuz? Her yer dağ.